Sevgili çocuklar merhaba, matematik dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik dersimizde çarpma işlemini öğreneceğiz çocuklar. Peki neler yapacağız dersimizde? Çarpma işlemi ne demektir? İki basamaklı sayılarla bir basamakları çarpacağız. 3 basamaklı sayılarla bir basamaklar, iki basamaklı sayılarla iki basamaklı sayıları çarpacağız. Aynı zamanda eldesiz ve eldeli çarpma işlemlerini yapacağız çocuklar. Hazırsanız hadi başlayalım. Birbirine eşit sayıların toplamını kısa yoldan bulma işlemine çarpma işlemi denir. Aynı zamanda çarpma işlemi çarpı işaretiyle gösterilir, kullanılır çocuklar. Peki ne dedik biz yukarıda? Birbirine eşit sayıların toplamını kısa yoldan bulma işlemiydi çarpma işlemi. Peki örneğimiz üzerinden bakalım. Burada 8, 8, 8 ve 8 sayılarını topladık. Peki sonucumuz kaç yapar? 8, 8 daha 16, 8 daha 24, 8 daha 32. Peki sonucumuzu bir yazalım. 32. Peki burada kaç tane 8 var? 1, 2, 3, 4. 4 tane 8 var. Artık çarpma işlemine doğru gidiyorum. 4 tane 8. Peki ben kaç kere 8 dedim? 4 kere 8 dedim. O zaman 4 kere 8. Hadi şimdi çarpma şeklinde yazalım. 4 çarpı 8. Bir toplama işleminden çarpma işlemine geçiş bu şekilde yapılıyor çocuklar. Burada dikkat etmeniz gereken şey, kaç tane aynı rakamdan varsa onu başa yazıyorum. 4 tane 8 var. Başa yazıyorum. 4 kere 8 başa yazıyorum. 4 çarpı 8 4'ü başa yazıyorum. Kaç tane varsa onu başa yazıyorum çocuklar. Peki 4 tane 8 32, 4 kere 8 32, 4 çarpı 8 yine 32 yapar. Diğer örneğimizde 5 sayılarını toplamışız. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Kaç tane 5 var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 5 var. O zaman yazıyorum. 6 tane 5. Peki kaç kere 5 dedim ben? 6 kere 5 dedim. O zaman çarpma işlemine geçiyorum. 6 çarpı 5 diyorum. Burada yine dikkat etmeniz gereken şey, ben 5 rakamını kaç kere söyledim? 6 kere söyledim. O zaman kaç kere söylediysem onu başa yazıyorum. 6 tane 5 var burada. 6 tane 5. 6 kere 5. 6 çarpı 5. 6'yı başa yazdık. Peki kaç yapar? 5, 10, 15, 20, 25, 30.
Toplamımız 30. 6 tane 5 yine 30. 6 kere 5 yine 30. 6 çarpı 5 yine 30 çocuklar. Toplama işleminden çarpma işlemine geçiş bu kadar. Peki neye dikkat edeceksin? Kaç tane aynı sayıdan varsa onu başa yazacaksın. 6 tane 5 var. Burada da 4 tane 8 var. Peki. Şimdi bunun tam tersini yapalım. Çarpma işlemi şeklinde verilmiş olan bir sayıyı toplama işlemi şeklinde yazalım. Ne demiştik? Kaç tane varsa o baştadır. O zaman 3 tane 9 diyor bakın burada. O zaman 3 tane 9 yapacağım. 9, 9, 9. Gördük mü çocuklar? Kaç tane 9 var? 3 tane 9 başta. Peki. 9, 18, 27. 3 kere 9, 27. Buraya bakıyorum. Ne demiştik? Kaç tane varsa o başta olacak. 7 tane 4. O zaman 7 tane 4 yapacağım. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane 4 yazdım. 7 kere 4 yazdım. O zaman 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Yazdım. 28. 7 kere 4, 28. Peki. Çocuklar şimdi çarpma işlemine geçeceğiz. Ama çarpma işlemine geçmeden önce size bir uyarı yapmak istiyorum. Çarpım tablosunu ne kadar iyi bilirseniz çarpma işleminde o kadar rahat edersiniz. Ya ritmik saymaları çok hızlı yapacaksınız ya da çarpım tablosunu çok güzel bileceksiniz. O zaman hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Hadi bakalım eldesiz çarpma işlemiyle dersimize devam edelim. Şimdi çarpma işleminde bazı kavramlarımız vardı. Çarpan, çarpan, çarpım. Evet çocuklar, iki tane çarpanımız var ve bizim çarpma işlemimizin sonucu çarpımdır. Peki eldesiz çarpma işlemini yaparken nereden başlayacağım öğretmenim? Birler basamağından başlayacaksın. Ne yapacaksın? İlk önce birler basamağıyla birler basamağını çarpacaksın. Sonucunu yazacaksın. Daha sonra birler basamağıyla onlar basamağını çarpacaksın ve sonucunu onlar basamağının altına yazacaksın. Peki. 2 kere 4 8. Nereye yazıyorum? Birler basamağının altına. Çünkü birler basamağıyla çarptım. 2 kere 2 4. Nereye yazıyorum? Onlar basamağının altına. Çünkü onlar basamağıyla çarptım sayımı. O zaman yazdım 4. Sayım 48.
Bu kadar basit. Peki diğer örneğimizde ne yapıyoruz? Aynı şekilde ilk önce birler basamağından başlıyorum ve sayımı birler basamağındaki sayıyla çarpıyorum. 3 kere 2 6. Birler basamağına yazdım. Daha sonra 3 kere 3 9. Sayımı onlar basamağıyla çarptığım için sonucumu da onlar basamağına yazıyorum. 9. 3 kere 3 9. Sonucumuz 96. Peki. Şimdi örneklerimize devam edelim. Aynı şekilde yapıyoruz. 4 kere 0 0. Birler basamağıyla çarptım. Sonuca yazdım birler basamağıma. Evet, burada 0 çocuklar çarpma işleminde geçen seneden de hatırlıyorsunuzdur. Yutan elemandır. Siz hangi sayıyla 0'ı çarparsanız sonuç yine 0 yapar. 4 kere 0 0. Şimdi onlar basamağıyla çarpıyorum. 4 kere 2 8. Onlar basamağına yazdım rakamımı. Sonucum 80. 41 sayısıyla 2 sayısını çarpıyorum. 2 kere 1 2. 2 kere 4 8. 2 ile 1 çarptım. Birler basamağına yazdım. 2 ile onlar basamağındaki sayıyı çarptım. Onlar basamağına yazdım. Çocuklar burada 1 ise etkisiz elemandır. Çarpma işleminde 1 etkisiz elemandır. Siz 1 ile hangi sayıyı çarparsanız yine o sayıyı yapar. 2 kere 1 2'dir çocuklar. Peki diğer örneğimizde 3 basamaklı 201 sayısıyla 1 basamaklı 3 sayısını çarpalım. İlk yine birler basamağından başlıyorum. 3 kere 1 3. 3 kere 0 0. 3 kere 2 6. Sonucumuz 603. Ne yaptım? İlk önce birler basamağıyla çarptım. Birler basamağına yazdım. Onlar basamağıyla çarptım. Onlar basamağına yazdım. Yüzler basamağıyla çarptım. Yüzler basamağına yazdım çocuklar. Sırayla çarpıyoruz. 2 kere 3 6. 2 kere 2 4. 2 kere 1 2. Sonucumuz 246. 123 sayısıyla 2 sayısını çarptım ve sonucumuz 246 çocuklar. Eldesiz çarpma işlemi bu şekilde. Şimdi sizlerle eldeli çarpma işlemini yapalım çocuklar. Bakalım nasılmış. Yine aynı şekilde başlıyorum. Nereden başlıyorum? Birler basamağından başlıyorum. Birler basamağındaki sayıyla birler basamağındaki sayıyı çarpacağım. 3 kere 4 12. Aynı toplama işleminde olduğu gibi 12'nin ikisi elde var 1 yazdım. Peki 3 kere 2 6. Bir de elde var 7.
Sonucumuz 72. Ne yaptık? İlk önce birler basamağıyla birler basamağını çarptık. 12'nin ikisi elde var 1. Birler basamağıyla onlar basamağını çarptım. Sonucumu da 1'i ekledim. 72 oldu. Evet. 6 kere 5 30. 30'un 0'ı elde var 3. 6 kere 4 24. 3 de elde var. 25, 26, 27. Yazıyorum 27'yi. Çünkü başka yapacağım bir işlem yok. Sonucum 270. Diğer örneğimizde 83 ile 7'yi çarpıyoruz. 7 kere 3 21. 21'in 1'i elde var 2. 7 kere 8 56. 2 de elde var. 57, 58. Üstüne ekledim. Yazdım 58'imi. Başka çünkü yapacağım bir işlem yok. Sonucum 581. Peki. Şimdi 3 basamaklarla 1 basamakları çarpalım. Yine birler basamağından başladık. 4 kere 5 20. 20'nin 0'ı elde var 2. 4 kere 2 8. 2 de elde var 10. 10'un 0'ı elde var 1. 4 kere 1 4. Bir de elde var 5. Sayımız 500'müş çocuklar. Çarpımız burada bitti. Peki diğer örneğimizde 307 ile 2'yi çarpıyoruz. 2 kere 7 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 2 kere 0 0. 1 elde var 1 yapar. Çarptık. 0 bulduk. Eldemizi ekledik. 1. 2 kere 3 6 ve bunu da burada bitiriyoruz. 614. Peki diğer örneğimizde 6 kere 3 143 ile 6'yı çarpacağız. 6 kere 3 18. 18'in 8'i elde var 1. 6 kere 4 14. 6 kere 4 24. Bir de elde var 25. 25'in 5'i elde var 2. 6 kere 1 6. 2 de elde var 8 çocuklar. 858 bizim buradaki çarpma işlemimizin sonucu. Hadi bakalım şimdi sizlerle iki basamaklı sayılarla iki basamaklı sayıları çarpalım çocuklar. Yine aynı şekilde başlayacağız. Nasıl yapacağız? Birler basamağından başlıyoruz. 2 kere 3 6. Hemen altına yazıyorum. Sonra onlar basamağıyla çarpıyorum. 2 kere 2 4. Altına yazdım. Geçtim şimdi onlar basamağını çarpmaya. 1 kere 3 3. Hemen altına yazıyorum. Çarptığım sayının altına yazdım. 1 kere 2 2.
Yazdık. Peki şimdi ne yapacağız? Toplama işlemini yapacağız. 6, 4, 3 daha 7, 2 aşağıya indiriyoruz. Peki iki basamaklı sayılarla iki basamaklı sayıları çarparken ne yapıyoruz çocuklar? Bir sola bir aşağıya kayıyoruz. İkinci sayımızı çarparken. İkinci sayımızı çarparken o sayının altından yazmaya başlıyoruz ve sola doğru devam ediyoruz. Hadi bakalım ikinci örneğimizde. 5 kere 8 40. 40'ın 0'ı elde var 4. 5 kere 1 5. 4 de elde var. 6, 7, 8, 9. 9'u yazdım. Peki geçtim onlar basamağına. Yazma işlemine nereden başlayacağım? Onlar basamağının altından başlayacağım. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 1 2. Bir de elde var 3. Yazdım. Topluyorum. 0, 9, 6 da 15'in 5'i elde var. 1, 3, 1 elde var. 4. Cevabım 450. Ne yaptım? Yine bir sola bir aşağıya kayarak yazdım ikinci çarpma işlemimizi. Evet, diğer örneğimizde 47 ile 10 sayısını çarpacağım. 0 kere 7 0. 0 yutan elemandır çocuklar, biliyorsunuz. 0 kere 4 0 yazdım. Bu kadar mı? Bu kadar. Geçtim onlar basamağını çarpmaya. 1 kere 7 7. 1 kere 4 4. Topluyorum. 0 7 0 daha 7. 4 aşağı indiriyorum. Sayım 470. Bu kadar kolay. Peki şimdi 29 ile 17 sayısını çarpacağım. 7 kere 9 63. 63'ün 3'ü elde var 6. 7 kere 2 14. 6 da burada var. 20. Yazdım. 1 kere 9 9. 1 kere 2 2. Evet, topluyorum. 3 9 0 daha. 9 2 2 daha 4. Şurası 3 olacaktı. Evet, sayımız 493. Diğer sayımızda 19 ile 51'i çarpıyoruz. 1 kere 9 9. 1 kere 1 1. Geldim onlar basamağına. Onun altına yazmaya başlıyorum. 5 kere 9 45. 45'in 5'i elde var 4. 5 kere 1 5. 4 elde var. 6, 7, 8, 9. Yazdım. 9 aşağı indiriyorum. 5 1 daha 6. 9'u da buraya yazdım. Sayım 969 çocuklar. Evet çocuklar, sizlerle bugün çarpma işleminde iki basamaklı sayılarla bir basamaklı sayıları, üç basamaklı sayılarla bir basamaklı sayıları, iki basamaklarla iki basamaklı sayıları yaptık. Eldesiz eldeli çarpma işlemi yaptık. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.